Kendine şunları sormanı istiyorum. Bu ilişkiye ya da ilişkilere tutunmanın amacı ne? Hayatına ve sana değer katıyor mu? Katmıyorsa seni ondan vazgeçmekten alıkoyan ne? Seni mutsuz eden bir ilişkide kaldıkça kendi benliğini, öz değerini yok etmeye başlarsın. Senin değerin bu kadar mı? Yani bu kadar mı yetersiz? Bu kadar mı onun ilgisine mecbursun? Ve sonra neden benim mutlu bir ilişkim yok? Ya da neden ben de herkes gibi şanslı değilim deyip depresyonlara giriyorsun. Ve kendini gereksiz yere sorguluyor, üzüyorsun. Çünkü bazı döngülerde ilişki dinamiğini biz oluşturuyoruz. Bizi mutsuz eden, aşağı çeken ilişkileri tercih ettiğimiz zaman kendimizi değersizleştirmeyi de göze almış oluyoruz, kabul etmiş oluyoruz. Bu yüzden önce kendi değerimizin farkında, bilincinde olmalıyız. Bir ilişki yaşayabilmek için bu ister aşk ilişkisi olsun, ister aile, ister arkadaşlık, ne ilişkisi olursa olsun önce sana iyi gelmeli, ruhuna iyi gelmeli. Ruhun ne diyor, huzurlu mu? Yoksa hala bir şeyler mi eksik? Vazgeçmeyi göze alanlar başkalarına değil, yalnızca kendilerine tutunurlar. Neyi serbest bırakır vazgeçersen o sana çoğalarak geri gelir. Neyi çok ister üzerine titrersen o senden uzaklaşır. Hayat hep denge üzerinedir. Haddini aşan her şey zıttına döner. Layık olduğun sevgiyi alamadığın zaman cesaretli olur, vazgeçersen yeni fırsatların da kapısını açmış olursun. Gerektiğinde tuttuğunu koparmayı ve başarılı olmak için tekrar tekrar denemeyi, vazgeçmeyi öğrenmelisin. Gerektiğinde vazgeçmelisin. İşte o zaman güçlenirsin. Çünkü başarı bunları yapabildiğinde gelir. Peki nasıl vazgeçeceksin? Önce ona fazla misyon yükleme. Onu daha az görmeye çalış. Hiçbir yerden onu takip etme. Onu hatırlatan şeyleri etraftan, her taraftan kaldır. İyi zamanlara değil, onun kusurlarına odaklan. Meditasyon yap. Arkadaşlarınla daha fazla vakit geçirmeye çalış. Hayatında birçok değişiklikler yap. Buna fizyolojik değişiklikler de dahil. Egzersiz yap. Çünkü egzersiz yaparken doğal moral artırıcı olan endorfin hormonu salgılanır. Ve bu de, bu da bizim kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlar. Ve sporun ayrıca daha birçok faydası da var, bitiremeyeceğim kadar. Bunun yanı sıra yeni bir hobi bul. Sabırlı ol. Bir süre sonra yeniden başla. Kaderinle barış, kendinle barış. Unutma ki senin ondan önce de bir hayatın vardı ve ondan sonra da bir hayatın olacak. Geçmişi anlamlandır, geleceğini yaşa. Güçlenmek için tekrar tekrar dene. Vazgeçmekten korkma. Kaygılarınla, korkularınla yüzleş ve kendi değerini kendin belirle. Hiçbir ilişkinin seni yıkmasına izin verme. Kalk ve yeniden başla.